Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı görevine Mahinur Özdemir Göktaş getirildi. Avrupa'nın ilk başörtülü milletvekili olan Özdemir ayrıca Türkiye'nin başörtülü ilk büyükelçisi olarak Türk siyaset tarihindeki yerini aldı. Mahinur Özdemir Göktaş 1982 yılında Brüksel'de doğdu. Konya ve Emirdağ asıllı göçmen bir Türk ailenin Belçika'daki 3. nesil fertlerinden. Brüksel ULB Üniversitesi İnsan Kaynakları Mühendisliği bölümünde lisans, kamu yönetimi alanında da master yaptı. 2009'da Belçika Hristiyan Demokrat çizgisindeki CDH'den Brüksel Meclisi'ne seçildi. Böylece Avrupa'da ve Belçika'da vekil seçilen ilk başörtülü oldu. 2015'te sözde Ermeni soykırımını reddetmesi nedeniyle partisinden ihraç edildi ve siyasete bağımsız milletvekili olarak devam etti. Özdemir 12 Eylül 2019'da Cezayir Büyükelçisi olarak atandı. Türkiye'nin Kuzey Afrika'ya atadığı ilk kadın büyükelçi oldu. Şehir planlama, imar, çevre, konut sorunu ve iş yerlerinde ayrımcılıklarla mücadele konularında çalışmaları var. Evli ve iki çocuk annesi. Ana dilleri Türkçe ve Fransızcanın yanı sıra ileri düzeyde Felemenkçe, İngilizce ve Latince biliyor.